Evet arkadaşlar, herkese yeniden selamlar. Bir başka Football Manager iki bin yirmi üç videosuyla yine sizlerle birlikteyim. Bugün sizlerle birlikte güncel kadrolarla Beşiktaş oyuncularının beş sezon sonra nerede olduğuna bakacağız. Oyuncuların kariyerlerini inceleyeceğiz. Video detaylarına az sonra geçeceğim ama geçmeden evvel her zaman olduğu gibi hatırlatmak isterim. Eğer videoyu beğenirseniz beğen tuşuna basarak destek olmayı, ayrıca abone değilseniz de abone olup bildirimleri açarsanız çok çok sevinirim diyelim ve videomuza hızlıca başlayalım. Bildiğiniz üzere Beşiktaş bu dönemde Oxlade Chamberlain, Ante Rebic, Amartey gibi isimleri kadrosuna kattı. Valentin Rozier zaten kadrodaydı, iyi oyunculardan bir tanesi ve e, Junior Onano gibi, Zaynutdinov gibi isimleri kadrosuna katmıştı Beşiktaş bildiğiniz üzere. Bakalım beş sezon sonra bu kadrodaki oyuncular nerelerde, nasıl kariyerler çizmiş, Beşiktaş'ta devam etmiş, Beşiktaş'ın başındaki Şenol Güneş Beşiktaş'ı kaç kere şampiyon yapabilecek, bunlara bakalım. Evet, beşinci sezonun sonuna geldiğimizde Beşiktaş'ın başında Javad Nekounam var. Arkadaşlar Oxlade Chamberlain devam etmiş, Tayyip Talha Sanuç ve Amartey de yine takımda devam eden isimlerden olmuş Beşiktaş'ta. Şöyle Beşiktaş kadrosunu açtığımızda en tepede Oxlade Chamberlain var. Beşiktaş formasıyla kariyerine devam ediyor Oxlade Chamberlain ve otuz dört yaşında Beşiktaş formasıyla gerçekten iyi sezonlar geçirmiş kendisi, yedi ortalamanın altına düşmemiş hiçbir zaman. Ante Rebic var sırada. Ante Rebic'e bakalım. Bakalım Ante Rebic nerelerde forma şansı bulmuş. Ante Rebic altyapı sorumlusu olarak futbolu bırakmış, otuz dört yaşında kariyerini Beşiktaş forması altında noktalamış. Amartey Beşiktaş'taydı, görmüştük zaten. Daniel Amartey Beşiktaş'ta forma şansı bulmaya devam etmiş. O da beş sezondur, son üç sezondur iyi performanslar sergiliyor diyebiliriz. Rachid Ghezzal var. Rachid Ghezzal nerelerde? O da futbol direktörü olarak futbolu bırakmış ve Beşiktaş'tan iki bin yirmi dört yirmi beş sezonun sonunda Braga'ya gitmiş. Braga'da üç sezon çok az forma giydikten sonra emekli olma kararı almış. Gedson Fernandes var sırada. Gedson Fernandes Benfica forması giyiyor. Altyapısından çıktı. Benfica'ya geri dönmüş Gedson Fernandes ve Beşiktaş'ta sadece bir sezon forma giymiş. beş gol sekiz asist, iyi katkı vermiş Gedson Fernandes yedi buçuk milyon euro karşılığında kendisi Benfica'ya gitmiş. Gedson Fernandes'in ardından Valentin Rozier var. Valentin Rozier e, Al Saad'a gitmiş arkadaşlar. Beşiktaş formasıyla yaklaşık beş sezon oynadıktan sonra on altı nokta beş milyon euro karşılığında Al Saad'a Katar'a transfer olmuş. El Saad aslında da Al Saad diyoruz, neyse. El Saad'a transfer olmuş ve burada son iki sezondur iyi performans sergiliyor. Amir Hatzi Ahmetoviç var sırada, o da Beşiktaş'ta devam ediyor kariyerine ve son sezonda yapmış olduğu on bir asiste gerçekten iyi performans sergilemiş. Aboubakar var. Aboubakar. Aboubakar oyunda yok arkadaşlar. Çok enteresan. Yani Aboubakar'ın oyunda olmaması, ben şu anda biraz hayal kırıklığına uğradım. Bakar. Aboubakar, bir sürü Aboubakar var ama bizim Aboubakar maalesef ki yok. Ee, devam edelim. Cenk Tosun var. Cenk Tosun bakalım nerelerdeymiş Beşiktaş formasıyla Tanıdığımız Cenk Tosun da yok oyunda. Masuaku var mı? Masuaku. Masuaku, Masuaku. Oyun kilitlendi Masuaku yazınca. Arthur Masuaku Sturm Graz forması giyiyor. Yaklaşık beş sezonluk Beşiktaş macerasının ardından o da yirmi altı yirmi yedi sezonunda Sturm Graz'a transfer olmuş. on üç maçta iki asist yapmayı başarmış sadece. Mert Günok var sırada. O da futbolu muhtemelen bırakmıştır. Kaleci antrenörü olarak falan çıkabilir. Evet, Mert Günok kaleci antrenörü, Beşiktaş'ta futbolun hayatını noktalamış Mert Günok. Mert Günok'un ardından Milot Rashica var. Milot Rashica bakalım nerelerde. Rashica Beşiktaş'ta kariyerine devam ediyor. O da özellikle iki sezondur çok iyi işler yapıyor. dokuz gol dört asist oynamış yani Rashica. Omar Colley var. Omar Colley bakalım nerelerde. Omar Colley serbest oyuncu olarak dışarıda Beşiktaş iki sezon üç sezon forma giymiş Beşiktaş'ta Granada'ya gitmiş. Granada'da iki sezonun ardından serbest bırakmışlar. Dışarıda kalmış. Tayyip Talha Sanuç, o da şeydeydi, Beşiktaş'taydı arkadaşlar. Görmüştük zaten. Tayyip Talha da Beşiktaş'ta kariyerine devam ediyor. Özellikle e, son üç sezondur çok iyi performanslar sergilemiş Tayyip Talha. Salih Uçan var. Salih Uçan bakalım nerelerde. O da Başakşehir'e gitmiş. Salih Uçan daha önce de Başakşehir'deydi. Beşiktaş'tan bir sezon kiralanmıştı oraya. Ve son iki sezondur da Başakşehir forması giyiyor. Futbola veda etme noktasına gelmiş o da yavaş yavaş. Beşiktaş'ın yeni transferlerinden bir tanesi de Zaynutdinov'du. Beşiktaş'ta devam ediyor. O da kendisi yine Beşiktaş'ta son üç sezondur iyi performanslar sergiliyor. O da gerçekten iyi bir kariyeri geride bırakıyor. Junior Onana var arkadaşlar sırada. Junior Onana El Vahda takımına gitmiş. O da Suudi Arabistan'a. Beşiktaş'ta geçirdiği dört sezonda kötü performanslar sergilemiş. Şu anda Suudi Arabistan Ligi'nde forma giyiyor. Junior Onana. Onun ardından Onur Bulut var arkadaşlar. Onur Bulut bakalım nerelerde. O da Beşiktaş'tadır. Yok. Oostende'ye gitmiş. Enteresan bir transfer olmuş. beş yüz yetmiş beş bin euro karşılığında Oostende Belçika Ligi takımlarından e, Onur Bulut'u kadrosuna katmış arkadaşlar. Jackson Muleka var. Jackson Muleka bakalım nerelerde o da. Jackson Muleka Cadiz forması giyiyor. La Liga'da forma şansı buluyor. Bedelsiz olarak La Liga'ya gitmiş. yedi gol atmış. Ee, öncesinde de Beşiktaş'ta fena performanslar sergilememiş gol olarak. Kartal Kayra Yılmaz bakalım nerelerde Beşiktaş'tan tanıdığımız Kartal Kayra nerelerde forma giyiyor. O da Beşiktaş'ta kariyerine devam ediyor. Son sezonlarda iyi performans sergilemiş o da. Ersin Destanoğlu, o da Mert Günok'un arkasında kaldı. Ersin Destanoğlu Lille forması giyiyor şu anda. Beşiktaş'ta çok az forma şansı bulduğu sezonların ardından Sampdoria'ya üç yüz bin euro karşılığında gitmiş. Hiç forma şansı bulamamış. Sonra Lille onu almış. Geçen sezonda hiç oynatmamış. Ondan önceki sezonda beş maçta altı otuz sekizde oynamış. Çok kötü performans. Atakan, Atakan Keskin var arkadaşlar sırada.
Atakan Keskin Rize Spor'da forma şansı buluyor Beşiktaş'taki üç sezonun ardından. Sonrasında Beşiktaş'ın vazgeçilmez oyuncusu Necip Uysal var. Bakalım oyunda var mı Necip Uysal? Necip Uysal maalesef oyunda yok. Kerem Kalafat var. Kerem Kalafat'a bakalım arkadaşlar. Kerem Kalafat İstanbulspor forması giyiyor. Kerem Kalafat da fena da performanslar sergilememiş yetenek puanına göre. Umut Meraş var sırada. Umut Meraş'a bakalım. Umut Meraş. Umut Meraş şu an için kendisi Pendik Spor forması giyiyor ve Pendik'te çok iyi performanslar sergilememiş maalesef ki. Emrecan Uzunhan var. Emrecan Uzunhan'a bakalım hemen. Emrecan Uzunhan Beşiktaş'ta kariyerine devam ediyor bu dönemde. Onun dışında aşağılara indiğimde Emirhan Delibaş'ı görünüyor, görüyorum arkadaşlar. Emirhan Delibaş. Emirhan Delibaş şu an için Alanya Spor forması giyiyor. Bolu Altınordu'ya kiralık, son sezonda da kendisi Alanya'ya gitmiş. Alanya Süper Lig'de değil maalesef ki. Aşağılara indiğimde bakıyorum kimler var. Utku Yuvakuran'ı görüntülüyorum. Utku Yuvakuran. Bakalım nerelerde. O da Iğdır F K'ya gitmiş. Iğdır F K ikinci ligde. Enteresan bir transfer olmuş. Semih Kılıçsoy'a bakalım arkadaşlar. Semih Kılıçsoy Fenerbahçe forması giyiyor. Yetenek puanı olarak nerelere gelmiş Semih Kılıçsoy? yüz yedi yetenek puanında son sezonda on altı maçta iki gol atmış Fenerbahçe formasıyla. Tabii bir de Beşiktaş'a bakalım. Güncel kadrosu nasıl olmuş Beşiktaş'ın? En iyi oyuncusu Ramazani, Daniel Amartey ve Tayyip Talha sonuç olmuş. Ee, onun dışında Kartal Kayra Yılmaz da var. Geçmişlerine baktığımızda Lig Kupa olarak Beşiktaş son sezon dördüncü, ondan önce şampiyon olmuşlar. İkinci, üçüncü ve üçüncü tamamlamışlar ligleri. seksen bir puanla şampiyon oldukları yirmi beş yirmi altı sezonu mevcut arkadaşlar. Transfer geçmişlerine de baktığımızda Beşiktaş'ın sattıkları oyuncularda nasıl bir yapı verdiği, en pahalı satışları on dört milyon euro kazandıkları dönem olmuş. Valentin Rosier'de buradan para kazanmışlar. Ondan önceki sezonlarda yine standart burada yedi yetmiş beş kazanmışlar. O da Gedson Fernandes'den gelen para. İlk sezonda zaten öyle bir para yok. Ee, transfer yaptıkları transferlere baktığımızda Efkan Bekiroğlu'na iyi para vermişler. Onun dışında burada da yine on iki buçuk milyon euro harcamışlar. Torsvelt takıma gelmiş. Torsvelt takıma gelmiş. Yusuf Sarı yine kadroya katılmış. Barasi de var. Ee, son sezonda yedi buçuk milyon euro harcamışlar. Ramazani ve Früs en çok parayı alan isim olmuş bu dönemde. Beşiktaş yapısında çok da böyle bir hareketlilik olmamış. Beşiktaşlı oyuncular genel olarak Beşiktaş'ta kalmayı tercih etmiş birkaç tanesi dışında. Um, onun dışında e, önemli oyuncularından Beşiktaş'ın Cenk Tosun ve e, Aboubakar'ın oyunda şu anda yapılı, e, herhangi bir izlerinin olmadığı maalesef oyundan silindikleri gözüküyor arkadaşlar. Evet dostlar, bugün sizlerle birlikte Beşiktaş'ın güncel kadrosunun beş sezon sonra nerede olduğunu incelemeye çalıştık. Umarım keyif almışsınızdır. Eğer keyif aldıysanız aşağıdan beğen tuşuna basarak destek olmayı, ayrıca abone değilseniz de abone olup bildirimleri açarsanız çok çok sevinirim diyelim. Bütün hatırlatmalarımı da yaptığıma göre bir başka futbol dili ve edebiyatı videosunda görüşene dek şimdilik kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.